Değerli dostlar, herkese yeniden merhaba. İran yönetiminin, İran İslam Cumhuriyeti yönetiminin olayların başladığı günlerdeki beklentilerin aksine, yani yedi Kasım iki bin yirmi üç günü Hamas gruplarının İsrail'e yapmış olduğu saldırılardan hemen sonra doğan ve özellikle Hizbullah'ın hakim olduğu Güney Lübnan'daki mevzilerden İsrail'e taciz ateşlerinin de başlamasıyla beklenilen ikinci cephenin açılamaması veya daha doğrusu açılmaması, yani İran yönetimi ve Hizbullah'ın Hamas'ın bu harekatını destekleyecek ana unsuru yerine getirmemesi, İsrail Silahlı Kuvvetleri'nin olağanüstü bir katliam sonrasında kendilerine açtıkları yoldan hızlı bir şekilde Gazze şehrinin ortasına kadar ilerlemesine neden oldu. Şu anda İsrail Silahlı Kuvvetleri ile Hamas e, unsurları arasında şehrin merkezinde, yani uzun sürede varılabileceği düşünülen Gazze şehrinin merkezinde bir hesaplaşma yaşanıyor. Her iki taraftan da ağır kayıplar olduğu ifade ediliyor. Fakat buradaki ana askeri e, kriter ikinci cephe diye adlandırılan o cephenin açılmamış olması. Eğer Hizbullah ve Suriye'deki Şii e, milisler üzerinden İsrail'e karşı İsrail'in kuzeyinden bir ikinci cephe açılmış olsaydı, tabii ki İsrail ordusunun yüzde kırkı bu tarafta, yüzde altmışı öbür tarafta zor bir e, iki cepheli savaşla karşılaşacaktık. Amerika Birleşik Devletleri'nin olağanüstü bir yığınak yapmış olması, yani Doğu Akdeniz'e ve Basra Körfezi'ne büyük bir donanma ve Orta Doğu'daki üslerine büyük bir hava kuvveti indirmiş olması ve yapılan açıklamalarda ikinci cephenin, yani Kuzey cephesinin İsrail açısından Hizbullah üzerinden gerçekleşmesine izin verilmeyeceğinin ısrarla vurgulanmış olması bütün denklemlerin belki de değişmesine neden oldu. Nitekim İran şu anda Irak ve Suriye'deki Şii milislerin e, Amerikan hedeflerine dönük e, füzeli saldırılarını da üstlenmiyor. Ve bugün yaptığı resmi açıklamada hayır, bizim o saldırılarla hiçbir alakamız yok. Biz İran olarak sadece Hamas'ı destekliyoruz. O kadar e, şeklinde bir açıklamaları var. Bu şu demek, büyük bir olasılıkla yedi Ekim operasyonu öncesinde yapılan müzakereler, beklentiler, planlamalarda özellikle Batı ordularının ve özellikle de Amerikan ordusunun bölgeye gelmesiyle beraber İsrail'e Gazze'de büyük bir harekat yapma şansı doğurduğu ortaya çıkıyor. Şu anda e, gördüğümüz kadarıyla üç yüz otuz yedi tünelin tahrip edildiği belirtiliyor ve İsrail bütün e, hastanelere karşı yürütmekte olduğu kampanyayı da bu tünel bağlantıları çerçevesinde yasallaştırmaya çalışıyor. Yani onların ifadesine göre e, şu anda e, bu harekatın bir numaralı komutanı ve sorumlusu e, Hamas komutanı Yahya Sinvar hala Gazze'nin içinde bir hastanenin tünelinin altında e, şu anda yaşamını sürdürmeye çalışıyor veya savaşı sürdürmeye çalışıyor. Yani e, bu çerçevede baktığınız zaman El Kudüs Hastanesi'ne giden bütün yolların bombalanması ve El Kudüs Hastanesi'nin adeta zorunlu olarak boşaltılması, işlevsiz hale getirilmesi de kafalarda bir soru işareti doğuruyor. Acaba nasılsa artık hiçbir yaralı ve hiçbir hasta kabul edilemediği için El Kudüs Hastanesi ki İsrail e, Savunma Bakanlığı tarafından da bizzat telefonla aranmış ve derhal boşaltın orayı denilmiş. Acaba İsrail'in söylediği Yahya Sinvar El Kudüs Hastanesi'nin altında bir tünelde mi soru işaretini getiriyor. Şimdi tabii bu e, Hamas'ın planlamaları açısından ne durumda bilemiyoruz. Çünkü İngiliz medyasına konuşan bir e, şey e, Hamas komutanı olduğu söylenen bir şahıs bilemiyorum. Ben İngiliz medyasına yansıyanı söylüyorum. Onun söylediğine göre şu anda e, orta ve alt düzey bütün Hamas e, kadroları Yahya Sinvar ve İsmail Haniye'yi bu trajedinin doğmasının ana sorumluları olarak gördükleri ifade ediliyor. Yalan olabilir bu ama sonuç itibariyle İsrail Silahlı Kuvvetleri'nin bu kadar büyük bir katliamdan sonra bütün dünyanın gözü önünde bu kadar rahat Gazze'nin kalbine girmiş olması tabii ki tartışmaları da beraberinde getirecek demektir. Anladığımız kadarıyla Arap rejimleri de öyle diyelim. Arap rejimleri de bu gelişmeden memnun. Çünkü sonuç itibariyle Gazze'de bu kadar büyük yıkımdan sonra İran'ın kolu kanadı kırılacak gibi gözüküyor. Çünkü e, Benjamin Netanyahu'nun yaptığı açıklamaya göre İsrail buraya uzun süreliğine giriyor. Uzun süreliğine giriyor. Daha e, bundan üç haftaya öncesine kadar bir nokta bir milyon insanın yaşadığı Gazze'nin kuzey kesiminde şu anda kala kala yüz bin sivilin kaldığı ifade ediliyor. Zaten gelen görüntülerin de şey olmaması, Artık çok e, büyük kayıpların, o sivil kayıplarını içermemesi biraz da bundan dolayı. İsrail anladığım kadarıyla e, Kuzey Gazze'deki nüfusun boşaltılması, güneye kaydırılmasında iyi kötü hedeflerini tutturmuş durumda. Orada bir de insani koridor açmışlar e, İsrail ordusu. Yani e, gelen e, siviller, yani aşağıya inmek isteyen sivillerin güvenlik içinde aşağıya inmesi konusunda bayağı ciddi bir e, koridoru da oluşturmuş durumdalar. Ve e, Netanyahu İsrail ordusunun Gazze'deki güvenlik e, sistemini e, ebedi, yani sınırsız, zamansız bir süre içinde gerçekleştireceğini de söylemesiyle sanki o bölgedeki işgali tamamen e, geliştirmekte veya yapılandırmakta kararlı olduğunu gösterdi. Ama buna mukabil Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken e, Tokyo'daki G yedi zirvesinde e, şöyle dedi: zorunlu bir göç olamaz. Filistinliler yine e, yerlerine dönecekler. Bölgenin yeniden işgaline izin vermeyeceğiz. İşgal dedi İsrail. Bölgenin e, yasal yüz ölçümü değişmeyecek. Bunu söyledi Antony Blinken. Ve Gazze abluk altında olmayacak. Bu bölge çatışmalardan sonra İsrail ve Hamas'ın yönetimine bırakılamaz. Şimdi tabii bu bir plan mıdır? Evet, Amerikalılar bunu böyle planlamış olabilirler ama İsrail'in pervasızlığı böyle bir planın işleyip işleyemeyeceğini bizim için büyük bir soru işaretine dönüştürüyor. Ama bu arada anladığım kadarıyla bir kararlılık söz konusu. İsrail ordusu yaptığı açıklamada Dead man is walking kelimesi e, şudur. Yani infaza götürülen idam mahkumunu anlatır. Ölü adam yürüyor. Dead man is walking. Ee, İsrail ordusundan yapılan açıklamada bu Hamas'ın üst düzey kadrolarının artık dead man is walking olduğu duyuruldu. Yani e, ölü adam yürüyor. Niye? Çünkü infaz edilecek. E, ve e, açıklamada da çok açık ve net şu söylendi. Gazze içinde bulunanlar veya dışında bulunanlar. Yani bu Hamas'ın lider kadrosunun tamamının öldürüleceğini, infaz edileceğini İsrail ordusu duyurdu. Yani Yahya Sinvar, İsmail Haniye, Halit Meşal başta olmak üzere bu operasyonlarda öne çıkmış bütün isimler yok edilecek dedi. Bu yönüyle baktığınız zaman e, tabii Gazze'deki durum e, gerçekten e, çok tatsız. on bin beş yüz altmış dokuz sivili öldürdü İsrail. Bunlardan e, dört bin üç yüz yirmi dördü çocuk, iki bin sekiz yüz yirmi üçü kadın, altı yüz doksan dördü de yaşlı. yirmi altı bin dört yüz yetmiş beş yaralısı var Filistin'in. Bu şu demek, otuz yedi bin kişi bu katliamda yaralandı veya öldü. Ayrıca bin üç yüz ellisi çocuk olmak üzere bölgede iki bin beş yüz elli kişi de kayıp. Onlar enkazların altında, e, yakınlarına Allah sabır versin. Ve böyle bir katliamdan sonra İsrail, e, özellikle İran'ın ve Hizbullah'ın da kendi kabuklarına çekilmeleriyle Gazze'de askeri inisiyatifi ele almış gözüküyor. Bunda tabii ki Batı'nın İsrail'in bu katliamcı politikasına kayıtsız şartsız destek olmasının büyük payı var. Hoşça kalın.